Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir Need for Speed No Limits videosu ile karşınızdayım. Ben Ata. Bu Need for Speed No Limits videosunda önceki videonun sonunda söylediğim gibi bu sefer Vault Event kısmından, Bounties kısmından benim daha öncesinde açmış, hatta üç yıldıza getirmiş olduğum araç olan B M W M iki Coupe'un Fastlane etkinliği yapıyor olacağız. Normalde bu yedi günlük etkinliklerden devam ederdi fakat oyuna yakın zamanda güncelleme gelecek. üç dört gün içerisinde güncelleme gelecek. Güncelleme geldiğinde de çok geç etkinliğe başlamak istemediğimden dolayı bu Fastlane etkinliğini tamamlayacağım. Yüksek ihtimalle B M W M iki Coupe beş yıldız olacak. Ondan sonra da, e, yeni güncellemenin ilk videosunu çekmeden önce de, e, sizlere Need for Speed No Limits'te seri para kasma ya da yeni arabalar açma ile alakalı böyle taktikleri göstereceğim. Detaylı bir video yapacağım. Haberiniz olsun. Daha fazla Need for Speed No Limits videoların gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmayacağım. Beni bırakmayı, kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Evet. üç yüz kırk üç P R'lık B M W M iki Coupe'u denememizi aldık. Ee, umarım iyi şeyleri falan vardır. Yani ateşli modundasındır falan diyor. Ee, senin için çok güzel bir Fastlane etkinliğim var diyor. Tamamdır. İşte bu temiz sokaklarda bu aralar çok konuşulan yeni B M W M iki Coupe diyor. Tamam, hadi onları ağlat, ardından da, e, M ikinin ne kadar güzel bir yüzü olduğunu göster falan diyor ve ardından senin olacak falan diyor işte Dwayne. Evet, bu arada motor parçası var, tekerlek parçası var. Para biriktireceğim, direkt olarak alacağım. Şimdi birinci günden hemen hızlı bir şekilde başlıyoruz. Zaten Vault Event olduğu için, normal Vault Event olduğu için, e, zaten kaybettiğimiz zaman da para kazanamadığımız için, e, bir de üstüne Fastlane etkinliği olduğu için, diyalog vesaire olmadığı için gönül rahatlığıyla yarışları kazanacak. Kazandıktan sonra da videoyu sonlandıracak. İkinci gün açımdan ikinci güne geçecek. Böyle böyle devam ediyor olacağız sevgili dostlar, haberiniz olsun. Ben zaten bu arada uzun zamandır Need for Speed No Limits'te böyle seri kaynak kasma, araba açma taktikleriyle alakalı böyle bir video çekmek istiyorum. Asphalt dokuzda bunu daha önce yapmıştım. iki seneyi falan açtım. Güzel de bir izlenme gelmişti. Hem oyunun daha çok tanınmasına hem taktikler falan vererek oyuncuların daha rahat bir şekilde kaynak toplayabilmesini, araç toplayabilmesini, böylece oyundan da daha fazla keyif almalarını bir nebze de olsa sağlamıştım. Belki onun yeni bir videosunu daha sonra yayınlarım, belli olmaz. Çünkü ben oyunu uzun zamandır oynamıyorum. Çünkü ben bu oyunu oynuyorum arkadaşlar. Çok keyifli çünkü. Hani sürekli olarak yeni araçlar açabiliyorsunuz. İlla para harcamak zorunda değilsiniz vesaire. Yani en kötü beş gün, en fazla bir haftada böyle güzel araçları falan açabiliyorsunuz. Oynayışınıza, performansınıza biraz bağlı. Onun dışında işte P V P yarışları falan var. P V P yarışları tamamlayarak ekstra kaynaklar, çizimler kazanıyorsunuz.
<coughs> İşte onun dışında kariyer modunda bossları yendikten sonra kendi araçlarının çizimlerini kasabilirsiniz. Toyota Supra olur, B M W olur, Subaru olur, Lamborghini vesaire olur, Dodge Viper olur, fark etmez. Hani sürekli olarak kaynak, kaynak toplayabilmenizin, araç çizimleri toplayabilmenizin ve yeni araçlar açabilmenizin birçok yolu var sevgili dostlar. Hani Asphalt dokuzda öyle değil çok. Hani hayvan gibi etkinlik kasacaksın, kasacaksın, hayvan gibi oynayacaksın. İşte, e, sezon pesi falan kasacaksın böyle. Sezon pesi de malum şu an Türkiye kuru fiyatıyla da çok pahalı. Eminim daha da pahalanmıştır. Ben ilk oynamaya başladığım zamanlarda altmış beş liraya falan alıyordum. İndirimde elliye vesaire alıyordum yani. Hatta bazen yüzde elli indirim oluyordu. Yani iki sezon yüz otuz, altmış beşe alıyordum gibi. Hani şimdi fiyatları Asphalt dokuz oynayanlar biliyordur zaten. Yani oynanmaz artık arkadaşlar oyun. Tam yeni arabalar getiriyorlar, farklı etkinlikler oluyor vesaire ama ödül sistemi vesaire yine çok farklı değil. Hani oyun yine ödüllendirici falan vesaire belki eskisine kıyasla daha fazla ama yeterli değil hiçbir şekilde. Hani oyunu on saat oynuyorsanız dokuz saat oynayacaksınız artık gibi yani. Şey değil yani. Oyunu belli bir süre oynamadığınız sürece oyun hiçbir şekilde sizi yeterince ödüllendirmiyor. Hatta ödüllendirmiyor bile. Böyle güzel bir araç mı var mesela? Bugatti La Voiture Noire mesela. Bir iki çizim veriyor mesela. Hadi kardeşim kas da kas kalanı. Kas da kas. Para mı yatırıyorsun? İşte jeton mu harcıyorsun? Onu mu yapıyorsun? Bunu mu yapıyorsun? Hayvan gibi kasacaksın diyor. Hayvan gibi oynayacaksın diyor. Bu oyunda öyle bir şey yok arkadaşlar. Mesela ben bu etkinliği tamamlayacağım. Ee, normal şartlarda dört yıldızlı galiba. Bir dakika seriyese bakayım. Aa bakın beş yıldız diyor. Yani ben bu etkinliği bitirdiğimde bu araba max olacak. Normalde ya üç yıldız ya dört yıldız. Hatırlamıyorum tam olarak. Galiba dört yıldız oluyordu. Evet dört yıldız bu arada. Nissan üç yüz yetmiş Z'den hatırlıyorum. dört yıldızlı gelecek araba. Bakın dört yıldızlı gelecek. Hani arabayı açmıyoruz sadece. Yaptığımız yükseltmelerle beraber araçlar bizim oluyor bu tarz etkinliklerde. Hani onu da altını çizmek isterim. Hani Asphalt dokuzda deneme bir tane araba alıyorsun. Sonra onu hayvan gibi kendi kredinizle vesaire geliştirip ondan sonra alamadığınız zaman da tekrardan gelene kadar aylarca beklemeniz gerekiyor ya. Bu oyunda öyle bir şey yok arkadaşlar. Bu oyunda öyle bir şey yok. Normal Vault eventleri tamamlayamazsanız eğer tamam yükseltmeler boşa gidiyor. Ama size normal oyun parası olarak geri dönüyor. Hani ben mesela yüz bin, e, para aldım olmuştu mesela. yüz bin cash aldım olmuştu gibi. Hani tamamen de cezalandırılmıyorsunuz. Ha ne oluyor tabi? Arabayı alamıyorsunuz ama tekrardan deneyebiliyorsunuz istediğiniz zaman bedavaya. Ama Asphalt dokuzda böyle bir şey yok mesela. Anahtarlı bir araba ve etkinliği mi kaçırdın? Arabayı ucu ucuna açamadın mı? Geçmiş olsun kardeşim. Aylarca beklemek zorundasın. Artık oyun ne zaman getirirse.
Etkinliklerden vesairesinden şundan bundan haberdar olmak için bekleyeceksin, bakacaksın falan. Ya. Bu oyunda öyle bir şey yok arkadaşlar. Sadece özel etkinlikleri tekrardan gelmesini beklemeniz gerekiyor. Ee, özel etkinliklerde genellikle bu arada altı ayda bir tekrardan geliyor. Evet, uzun bir süre eyvallah. Ama yani ayda dört tane etkinlik oluyor. üç dört tane arabanın özel etkinliği oluyor. Hadi birini alamadınız, iki üç tanesini alırsınız. Gelecek sezon yine aynı. Zaten bir yerden sonra etkinlikler de birbirini tekrar ediyor. Tekrar ediyor ama hani siz e, mesela Bugatti Chiron'u aldınız. E, gelecek sezonda mesela Bugatti Chiron'un özel etkinliği gelecek. E yani ben etkinlik yapamayacak mıyım diye soranlar olacaktır. Arkadaşlar ekstradan böyle flashback slot etkinlikleri diye bir şey var. Yani siz mesela bir arabayı aldıysanız ondan sonra hangi araba varsa onun özel etkinliğini oynayacaksınız. Ondan mı aldınız, ondan sonraki, ondan mı aldınız, ondan sonraki. Eğer başka slotta yoksa o haftayı boş geçiriyorsunuz. Yeni etkinlik vesaire gelene kadar, yeni güncelleme gelene kadar. E bu süre esnasında normal Vault eventleri falan yaparsınız mesela. Yani oyunun bu tarz böyle planlama yapabileceğiniz bir sistemi falan da var. İçiniz rahat olsun yani. Evet, oyun hakkında biraz bilgi verdim çünkü yakın zamanda e, bu oyunun çok detaylı bir videosunu çekeceğim. O sebepten ötürü olarak bir fragman, bir giriş yapmak istedim. Önemli bir video olacak çünkü bayağı. Çünkü çok sevdiğim de bu oyun. Neyse, ben videoyu yavaştan durduracağım, sonlandıracağım. Bu arada yeşil motor parçası daha değerli. Neyse, zaten bu arada Fastlane etkinliği olduğu için daha ilk günden bu arada gördüğünüz gibi tekrar oynanabilir yarışları oynayabiliyoruz. Şimdi ben videoyu sonlandıracağım. Buradaki yarışları vesaire yapacağım. Kaldığımız yerden tam gaz ikinci gün açılır açılmaz devam ediyor olacağız. Evet sevgili arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. İkinci gün açılalı yaklaşık yarım saat oldu. Şimdi vakit kaybetmeden hemen ikinci güne başlayalım. Upgrade'lerimizi yaptıktan sonra yarışlarımıza başlarız. Hadi bakalım, let's go. Şu anda üç yüz elli dört P R'ımız var. E, ben tabi zaten ekstra yarışları da yaptığım için şu anda, hatta ben arabayı da bir yükselteyim. Arabayı direkt yükselteyim. Ondan sonra, e, yükseltmeleri gerçekleştiririm. Direkt olarak zaten üç yüz doksan P R'a çıktı araç. Şimdi hemen motordan başlayalım yükseltmelere. Bakalım P R kaç olacak. Özellikle top speed'i arttırdığımızda gördüğünüz gibi hayvani bir şekilde P R artışı oluyor. Hani gördüğünüz gibi dört beş P R falan artıyor direkt. Bu araba özellikle işte, e, top speed yükseltmelerinden bayağı bir fazla, e, P R aldığından dolayı, bir de iyi bir araba olduğu için gayet o sebepten ötürü olarak bayağı sağlam yükseltmeler yapabiliyoruz. Şimdi direkt olarak şöyle hemen transmisyonla ikinci yıldızı yükseltelim. Yükselttikten sonra da tekerlekte şu anda bir şey yok. Çünkü ilk günde sadece turboyla motor parçası kasabildiğimiz için o ikinci günde gelecek şu anda. Şimdi şuradaki yükseltmelerimizi de yapalım. Kalan yükseltmeleri de yapalım. Eko'yu da bitirdik. Şimdi nitro yükselteceğiz aynı şekilde. Bazılarından birer parça lazım. Bazılarını zaten bitirdiğimiz için Bir de özel etkinlik olmasına rağmen sadece Vault Event olduğu için de ekstra para kasma şansımız yok yarış kaybettiğimizde. Ondan dolayı hemen daha fazla vakit kaybetmeden ilk yarışımıza, ikinci gün ilk yarışına başlayalım. Bakalım başımıza neler gelecek. Zaten öyle adam akıllı diyalog olmadığı için, Fastlane etkili olduğu için hemen hızlı bir şekilde vakit kaybetmeden etkinliğimizi oynuyor, tamamlamaya çalışıyor olacağız. otuz yedi saniyelik zamana karşı yarışımızda başladı. Şimdi yaptığımız yükseltmelerle bakalım araç ne hale gelecek. Çünkü ilk günde böyle birazcık sıkıntı yaşayabiliyordu rakiplere karşı. Benim böyle kaybettiğim yarışlar vesaire oluyordu. Galiba top speed iki yüz elli üç ya da iki yüz elli yedi civarındaydı. Şimdi onu iki yüz altmış yediye falan çıkardık. Hiç fena bir gelişme değil. Ki yıldız da yükselttik o kadar, bir zahmet, normal gayet. İlk yarışı aşırı rahat bir şekilde tamamlamış olduk. Let's go. Şimdi bir de turbo parçası da verecek. Eğer ki P R yetmezse, ki yetecek aslında. En ufak bir sıkıntı yok o konuda. Paramız da var zaten. Ee, ekstradan bu arada parçalarımızı yeşil yaptıktan sonra direkt olarak yeşil parçaları da basacağız. Şöyle envanteri de kısaca bir göstereyim. Gördüğünüz gibi iki tane motor, bir tane turbo, iki tane transmisyon ve bir tane yeşil tekerlek parçası bulunmakta. Evet, kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Videoyu bir durdurmuştum. O esnada reklam falan da izledim. yedi dakika sonra bir kez daha reklam izleyip e, malum bu Fastlane etkinliği olduğu için ikinci günde yedi tane yarış yapıyoruz. O yedinci yarışı biletini de o reklamı izleyip çıkarmış olacağım. Dedim bari hemen değerlendireyim, aradan çıksın. Şimdi hemen hızlı bir şekilde yarışları da aynı zamanda yapalım. P R numarayla geldiğimizde de yükseltmeleri yaparız. Yükseltmeleri yaptıktan sonra, ki zaten herhangi bir yükseltme yapsam yüksek ihtimalle P R numarayı aşacağım. Ondan sonra ikinci günü bitirir. Sonrasında da videoyu tamamlarız, bitiririz. Üçüncü gün açıldığında da üç ve dördüncü günün videolarını yapmaya çalışıyor olacağım. Her zamanki gibi haberiniz olsun. Oyuna da çok yakın zamanda yeni özel etkinlik. Tabi bunun sayesinde yeni bir araba gelecek. Onda özel etkinliğini patlatmadan, videosunu çekmeye başlamadan önce, yani önceki videoda da söylemiştim. Videonun önceki kısımlarında daha doğrusu. Şu an aynı videodayız. Ee, Need for Speed No Limits'te seri para kasma ve daha hızlı araba açma ile alakalı böyle ayrıntılı bir video çekeceğimi söylemiştim. Önce o video yapacağım. Yapar yapmaz da o özel etkinliği yeni aracı patlatıyor olacağım. Bir de eski flashback etkinliklerinde de güzel araçlar gelecek. Tatlı arabalar gelecek. Benim zamanında böyle almak istediğim Lamborghini Urus var. Bayağı bir hoşuma giden Nissan Fairlady Neon Future var. Böyle gelecekten gelme bir araba gibi bir teması var. Çok güzel görünüyor. Keşke araba bana gelseydi demiştim. Keşke etkinliği yapabilseydim demiştim. Hani sabırsızlanıyorum şu anda. Belki önceki sezondaki gibi böyle lüks araçlar falan yok. Aşırı derecede hızlı araçlar yok belki ama en azından böyle garaj koleksiyonu için gayet mük, gayet şık arabalar var. Bu arada iyi para aldık buradan da. Ya en azından böyle bir yarış için. Ki zaten başlangıç seviyesi etkinlikleri olduğu için bunu artık söylemekten baydım birazcık ama e, her şekilde iş görür.
Nitoraş yarışıyla devam ediyoruz bu arada. Ee, bir de Fastlane etkinliğinde olduğumuz için motor, transmisyon ve E Q parçalarını verecek galiba yanlış hatırlamıyorsam. Parça dediğim kit yani. Ondan dolayı turbo, turboyu kesin alacağım. Turboyu aldığım gibi zaten yüksek ihtimalle P R duvarını aşırı derecede rahat aşarız. Ardından da eğer ki durumumuz iyiyse de para harcamak istersem de etkinlik parası yani. Gireceğim, tekerlek kiti de alacağım. Hani zaten Fastlane etkinliklerinde çok rahat yarışları tamamlayabildiğimiz için özellikle ilk iki günde o ilk iki günde ekstra parçalar toplar, ekstra para toplar. Ona göre, duruma göre bakarız. Belki tekerlek kiti almam ama turbo görürsem kesinlikle direkt yapıştırırım. Daha rahat P R duvarını aşıp videoyu daha rahat çekebilmek için. Evet, beşinci yarıştan Hunter yarışından devam ediyoruz. Arabayı da yavaştan zaten güzel bir hale getiriyoruz. Zaten etkinliği tamamladığım için de tamamlarsam yani tamamladıktan sonra önceden de arabayı üç yıldız yaptığım için yani çizip topladığım için de bu arabayı direkt olarak maksimum yıldızı yükselteceğim. E arabayı da sonrasında direkt olarak yükseltmeleri yapıp maksimum yapacağım. Yavaştan böyle araçları fulllemek istiyorum. Araçları maxladığımı görmek çünkü acayip derecede tatmin ediyor beni. Yani oyuna başladı böyle beş beş buçuk ay olmuş. E artık bir şeyleri tamamlayalım yani. Bir süredir bir aracı maxlamıyordum. Ama böyle arada çizim olarak, yıldız olarak maxladığım oluyor tabii. Ki zaten e, araçlarımı falan da göstereceğim. Biraz önce dediğim videoyu çekerken. Herhalde bir elli üç arabayla toplam. Ekstra bir araba açmazsam bu etkinliği bitene kadar. Böyle alakasız bir şekilde aniden bir araba açmazsam direkt yaparım. Gösteririm onları da. Orada motor kiti veriyor oyun. E, motor kiti vereceği için orada P R. E, motor parçamız olduğu için orada ekstra P R. P R duvarını bayağı rahat bir şekilde aşacağız. Bu yarışı tamamladıktan sonra. Şöyle hemen rakiplerin arkasına tekrardan bir geçelim. Dikkatli olalım da bu arada. Çünkü Airborne yarışları bazen sıkıntı yaratabiliyor. Araba ters takla attığı anda geri düşme olasılığınız var. Neyse ki oyun sizi böyle iyi bir hızda falan tekrardan piste atıyor da oradan yırtıyorsunuz. Güzel. Rahat bir şekilde geçtik rakiplere. Aman abi hiç şey yapmayalım. Hiç kaybetmeyelim yarışı. Gerek yok. Anlık bir çarptık ama yine de yarışı rahat bir şekilde kazandık. iki bin iki yüzde buradan para geldi. Toplamda on yedi K paramız mevcut şu anda. Para olarak da parça olarak da iyi durumdayız gayet. Para belki birazcık az gelebilir size ama normal, çok normal. Şimdi yükseltmeleri yapalım. Motor kitini basalım. Tamam, P R duvarını açtık direkt.
dört yüz yirmi P R. dört yüz yirmi dört. İki tane motor var bir de. Yıldız atlattıktan sonra ekstra daha P R olacak. dört yüz yirmi dokuz. Turboyu bitirdik tamamen. Turbo kiti gelene kadar bitirdik yani. Tekerlek parçasını basalım. dört yüz otuz beş P R. İkinci yıldıza da yükseltmiş olduk hem bunu aynı zamanda gelen iki parçayla beraber. Bir tane lazım şu anda. Nitro'yu da bitirdik bu arada. Yani hemen hemen her şeyi bitirdik diyebiliriz. Şimdi reklam izleyeceğim bir tane daha. Ondan sonra da yedinci yarışı bitirip ikinci günü tamamlıyor olacağız. Evet, buradan da oyun bize Eco kitini verecek. Ardından da etkinliğin ikinci gününü dediğim gibi az önce söylediğim gibi tamamlıyor olacağız. Eco kitini de basar. Kaç bir yere ulaştığımıza da bakarız. Sonrasında da videoyu artık yavaştan bitiririz. Üçüncü gün açılır açılmaz da üç ve dördüncü günlerin videolarında çekmeye başlıyor olacağım. Zaten ben bayağı bir rahat edeceğimizi düşünüyorum. Araba zaten hani gayet iyi bir araba, hoş bir araba falan. Gayet iyi hızlara da ulaşabiliyor. Sadece biraz yükseltmeye ihtiyacı var. Yani diğer böyle oynadığım Fastlane etkinlik araçlarına kıyasla biraz daha iyi. Zaten giderek araçlar daha da iyi olacağından dolayı yarışları daha rahat kazanacağız. Böyle aniden geri düşersek falan en azından yakalama şansımız artacak. Bu tarz etkinliklerde o olay pek olmuyor. Cezalandırılabiliyorsunuz. Öyle bir riski var. Ondan dolayı zaten genellikle yarışı kaybediyorum. Bu yarışı da tamamlayarak iki bin beş yüz paramızı da alıp bin altı yüzü drafting'den sadece bu arada bin altı yüzü. Yoksa bin bile kazanmayacakmışız yani. Neyse, chapter complete. Aracı üçüncü yıldıza yükseltebiliyoruz şu anda. E, gelecek videoda da zaten yıldızı yükseltip ardından öyle oynuyor olacağız. Şöyle Eco'yu basalım. An itibariyle yeşil, yani sıra dışı seviyesine de getirmiş olduk. dört yüz otuz yedi P R'a da ulaştırdık. Bu video benden bu kadar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır ve sizlere bir şeyler katabilmişimdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İzlerken keyif aldıysanız ve destek olmak isterseniz destek amaçlı bir beğeni bırakmayı, kanalımıza hala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza yapmasından de başka ülkelerimizden ve çeklerimizden de haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.